Merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün e, Hunger Games oynayacağız. Bayağı da video çekmiyorum. Neyse, üç, iki, bir, direkt ortaya direkt chestleri abi.
Tamam. Oğlum burada ortadan başka bir yere gidemeyiz.
Lan ben koşamıyorum abi.
Of, adam gitti iron ayakkabıyı aldı. Oo. Aldığım şeyleri görmen lazım var ya.
Aynen abi. Gel abi, neredesin?
Kalp krizi geçirirsin.
Abi abi vuruyorlar abi. Abi.
Kaç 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 kaç.
Abi neredesin?
Kaç oğlum bir yere işte buluruz sonra ya.
Aa, gördüm seni abi, koş. Abi abi koş. Toz ol.
Şunun tepesinde şey var.
Hayır yok.
Var.
Lan chest'i indir atmamışım.
Al. Kask vereceğim sana. Aa, varmış. Fazladan şey var mı? Pantolon veya zırh.
Yok. Hiç yok.
Nereye gideceğiz bir dakika.
Kılıç çıkar. Al.
Şu ağacın tepesinde şey var.
Al, var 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 gel al. Gel abi. Ha ama o sende var mı?
At.
O sende var mı?
Kılıç var mı fazla?
Yok. Çubuğum var, yer misin? Çubuğ.
Aa ben kılıç yapayım diyecek de.
Oğlum.
Alamadım.
Al abi. Bende fazladan bir tane şey var. Abi al abi. Attım bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi al, attım. Oo, pantolon var fazladan, yer mi? Adam var adam. Kız. Kılıcım var.
Dal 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 dal. İkimiz alırız dal.
Dalıyor.
Aa iki tane boş ver, iki kişi boş ver.
Oğlum team değiller.
Ya oğlum ya olsun ya, biz ona dalsak şimdi o da yardıma gelecek.
Tamam bir dakika dur.
Abi kes.
Oo demir kask.
Yemin et.
Oo abi abi abi. O adamı alacağım ben.
Başka.
Neyse boş ver.
Oo! Iron şey, e, golden şey buldum. Şey, golden zırh buldum.
Hadi canım.
Gömlek bir şey var. Gömlek buldum. Gold
Of be.
şey var.
Abi oğlum kılıç bulmamız lazım bizim ya. Öleceğiz. Oğlum ilk kez bir oyunda kılıç buldum.
Oo, göreceksin ne aldım. Iron şey, golden sword.
Oo. <laughs> Ağlamak istiyorum, ben bir şey bulamadım hala.
Kılıç aldım ben.
Abi neredesin? Yanına gelsen görüşürüz.
Bekle. Buluşuruz şimdi.
Skype'ının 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 Ve abi abi gördüm. Seni al.
Ve aa dur dur. Sana şey yapabiliyoruz. Kılıç yapabiliyoruz. Yapalım mı?
Dur abi yaparız. Tamam. Oo! Abi pantolonu falan ihtiyacın var mı?
Var.
Tamam gel yanıma. Dur bekle.
Neredesin?
Geliyorum yanına. Geldim abi.
Neredesin sen?
Önündeyim abi.
Hayır.
Lan adamı nasıl görmüyorsun abi ya? Dur dur ben chest bakıyorum.
Heh, gördüm seni. Iron kaskı mı var?
Evet.
Heh, gel ver ver.
Tamam dur şu, şu chest'i de alayım. Hiçbir şey çıkmadı ya. Gel abi attım. Başka neye ihtiyacın var? Ha tamam sadece pantolon.
Yok başka.
Yemek var bende bayağı.
Bende de var. Aa, karnım acıkmış lan yemek dedin de. Gel şey vereyim mi? Mushroom. Sop.
Yok. Var. E, o mantar güveci var.
Bende de var.
Dur gösterelim dur. Hop. Ama yeme şimdi.
Gel şöyle gidelim be.
Ah.
Bu ağaçların üstünde çok chest oluyor ya. Bu server'ı çok seviyorum. Sabah birinci oldum arkadaşlar, bunu da söyleyeyim.
Golden Apple var mı?
Yani genelde hep Türkler oynuyor zaten. Hatta görürsünüz hep Türkler yazı yazıyor.
Golden Apple var mı?
Var diyeyim. Bakayım. Yok.
Ha, yok mu abi? Ben sadece sordum.
Yok.
Abi ya.
Aha elma düştü.
Adam var abi.
Nerede?
Oo dışarı çıkmış adam.
Nasıl çıkmış lan?
Ne bileyim. Neyse gel.
Kesin kırmıştır bir yere.
Kırılmıyor ki abi.
İşte lag olmuştur ki çıkmıştır. Gel şunun üstünde de chest var.
Bir adam var. Bunu ben almıştım. Abi bana acil kılıç lazım ya.
Gel kılıç yapalım sana, ortaya gidelim de ortada şey yok. Crafting table yok.
Aa, adam var, adam var, adam var. Gel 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 gel.
Neredesin?
Abi nasıl görmüyorsun? Çabuk gel.
Bak geldim. Nerede adam?
Gitti ya. Şu ilerideydi. Bakayım orada mı hala? Gel abi gel. Ya da biz ortaya gidelim.
Adam ismi görüyorum bir tane.
Bak bak işte o.
Gel gel yanıma gel.
Oo, Altın zırh, altın zırh, altın zırh, altın zırh. Vay A M G. Alırsın oğlum onu. O arkadan bir tane daha adam geliyor.
Alırım zaten.
O kaç abi kaç kaç. İkiye tek.
Aa adam yandı lan, yandı adamın. Iron ayakkabısı gitti be.
Oğlum oğlum arkanda adam var.
Lan.
Nert diye.
Dal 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 alırız. Öldürdü beni.
O aldım.
Dur. S G Seç iki. Lan. dört.
Ha aldım lan adamı.
İzleyici olamıyor muyuz?
Ne bileyim bilmiyorum ki valla.
Dur. S G bak. S G.
Oo aldım adamı.
Kimle kapışıyorsun lan?
Öbür adamı da aldım. Oh vallahi abi. Benim okum varmış. Oo Golden Apple düştü.
Dur, senin ismin falan yazıyor burada. Ama hayatta kalanlar Hero Lord, P C Hard, e, Diğer Penguin. Arena üç, Arena dörde gene kayıt olalım.
O adam kaçıyor. Aa kaçıyor salak. Ben onu öldürüyorum. Neyse abi.
Bu arada arkadaşlar, e, video oyun oynamak isterseniz, e, yani bu bölümler bu serverda oynuyoruz.
<laughs> Lan. Oha ne olmuş? Oo kazandım abi.
Gene girdim ben.
Adam lava düştü.
Aynı serverdan gene girdim.
Adam lava düştü. Kazandım abi.
İyi tamam. Gene aynı server'a gel çabuk.
Tamam abi bir dakika.
Dur ben disconnect.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazandım. Ve bir sıkılıyorum.
Arena dörde gidelim gene.
Server I P'sini altta yazarım arkadaşlar. Görüşmek